Tacire Hanım, şimdi çok zor bir süreç elbette. Üst üste gelen operasyonlar, otuz bir Mart'taki zaferin ardından bir bakıyoruz bir yılı geçtik, bunlar konuşuluyor. Ama hani tepki de muhalefette malzeme vermeme noktası var ya, şimdi bu sözlerle başka malzemeler de mi verilmiş olunuyor? Çünkü sokağa çağırmak ister istemez hani kesinlikle tabii ki tasvip edilmez sokak olayları. Ama bir başka aşamaya ülkeyi götürebilir, iç karışıklığa götürebilir. Haliyle biraz hani Özgür Özel tepki de ipin ucunu kaçırdı mı? E bu da ister istemez başta C H P'nin de aleyhine dönebilir mi? Çok hassas bir çizgi değil mi bu? Nasıl buluyorsunuz başta bu söylemleri ve tabii ki yapılan yorumlara ekleyeceklerinizi de almak isteriz.
Evet, her şeyden önce bir e, araştırmacı olarak toplumu gözlemleyen ve özellikle AK Parti seçmeni açısından bunu değerlendirmek isterim.
Tabii.
E, şimdi gri alanda bekleyen çok e, büyük çoğunlukta uzun zamandır sizin de bildiğiniz gibi birçok anket şirketinin kamuoyu araştırmalarını ortaya koyduğu kararsız seçmenimiz var. Ve bu kararsız seçmen diliminin büyük bir çoğunluğunu e, AK Parti ve e, M H P seçmeni oluşturuyor. Cumhur İttifakı seçmeninin oluşturduğunu söyleyebiliriz. E, dolayısıyla şimdi buradaki bu gri alanda bekleyen seçmen de ne yapıyor? Siyasi aktörleri, siyasi partilerin söylemlerini takip ediyor, izliyor ve ona göre kararını verip kararını ondan sonra partisini belirliyor. Şimdi bu, bu seçmen grubu neden ayrıldı? Neden bu kadar yüksek oranda biz bir kararsız seçmene geldik? Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik koşullar, antidemokratik uygulamalar, yani sayabileceğimiz onlarca mesele var burada da ekranlarınızda da tartıştığımız. Şimdi haliyle burada fakat AK Parti seçmenini e, bence Cumhur, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de biraz daha iyi okuması gerektiği kanaatindeyim. Neden? Şimdi bu tarz söylemler e, bu gri alanda bekleyen AK Parti seçmenini kendi içerisinde konsolide etmeye e, itebiliyor. Yani evet, bir siyasi e, eleştiri elbette olabilir. Zaten bugün Sayın Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu durum hakikaten hiç de e, kolay olmayan bir durum. Her gün operasyonların olduğu, belediye başkanlarının görevden alındığı, tutuklandığı e, ve e, bugün e, neredeyse yalnızlaştırılmış e, bir Cumhuriyet Halk Partisi var. E, kendi başına bir mücadele, kendi iç çatışmalarıyla da e, e, uğraştığı, e, kayyum meselesi, Kemal Bey gelecek mi? Nitekim o toplantısında, e, basın açıklamasında bunu da dile getirdi. Yani yok otuz Haziran diyorsunuz, sekiz Eylül diyorsunuz. Yani bu da benim üzerimdeki baskı olarak dile getirdi e, Özgür Özel. Fakat bu e, tarz söylemlerin e, doğrudan şimdi Cumhurbaşkanı'na e, AK Parti'den kopmuş olsa dahi, bugün hanesinden ayrılmış olsa, gri, ala, gri alana gelmiş olsa dahi e, hala e, belli bir çerçevede de sempati duyan geçmiş yaptıklarından, bugünkü siyasetini eleştirmiş olsa da Lütfen bu söylediklerimiz yine yanlış anlaşılmasın. Biz sadece şu andaki değerlendirmeyi yapıyoruz. Bu seçmenin nabzından e, bahsediyoruz. E, dolayısıyla bu, bu seçmenin e, kendi hanesine tekrar gitme refleksine yol açabiliyor. Ve aşama neye dönüşüyor? Şimdi mesela sosyal medya hesaplarında sizler de takip ediyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. E, daha sert bir şekilde artık Özgür Özel'e e, tıpkı İmamoğlu süreci gibi gitmeye başlayan e, ve neredeyse sanki hükümet üzerinde de e, baskı kuracakmış gibi, yani İmamoğlu da böyle bir adaylığını e, ön seçime gideceği zaman aynı şekilde işte sert bir muhalefetle gidince de e, hemen arkasından işte şimdi Özgür Özel'in de fezlekesinin, yani soruşturma açıldığına e, tanıklık ettik. Yani ona benzer bir durumun da e, yürüdüğünü bir gözlemleyebiliyoruz açıkçası. Oraya doğru da giden e, bir süreç umarız ki olmaz. E, yani ama e, ülkemizde e, hiçbir durumun bizi şaşırtmadığı e, bir sahnenin içerisindeyiz. Yani biz otuz bir Mart e, seçimlerinden sonra Van'a atanan, yani görevden alınmasından sonra yani toplumsal bir muhalefetin devreye girmesiyle atılan geri adımı görmüştük. Bugün ise sabah uyandığımızda üç tane e, belediye başkanının, yani çok önemli illerimizin, hiçbir il kıymetsiz değil ama buradaki tabii ki şeyden bahsediyoruz. Yani hakikaten de turizmin olduğu Antalya'dan, Adana'dan, iki milyon nüfus, milyonun üzerinde nüfusu olan Adıyaman'dan depremden çıkmış ayrıca e, bir ilimizden ve üç belediye başkanının e, gözaltına alınmasıyla, bir tanesinin az önce işte görevden uzaklaştırılmasıyla, diğerlerinin hala akıbetinin ne olacağını bilmediğimiz ve muhtemeldir ki e, bu e, operasyonlar devam edecek, öyle görünüyor. E, e, yani e, bunu zaten ekranlarda Esenyurt'ta başlayan süreçte konuşmuştuk. Bu bir e, devamlılığı gelecek. Esenyurt sadece bunun ön provasıydı. E, akabinde İstanbul. Şimdi bunun ucu Ankara'ya dayanır mı, dayanmaz mı? E, açıkçası e, yani dayanmaz da diyemiyoruz Gizem Hanım. Bunu siz diyebiliyor musunuz ya da bu ekranda bulunan bütün e, gerçekten arkadaşlar diyebiliyor mu? Hayır diyemiyoruz. Belki Ankara'da da yani elbette ki ortaya bizim attığımız bir iddia olmasın ama yine ilçe bazlı gidebilebilir. Yani çünkü Sayın Mansur Yavaş'ın çok ciddi bir e, halkta karşılığı var. Yani sadece Ankara'da değil, Türkiye genelinde büyük bir karşılığı olan bir belediye başkanı. Dolayısıyla şimdi hani alfabetik sıraya göre gidildi. E, Adıyaman, An- Adana, Antalya, Ankara es geçildi. E, sorusu konuşuldu burada. Neden Mansur Yavaş'ın bir parti üstü de e, bir kimliğinin olması, Türkiye'de e, bütün gerçekten Cumhurbaşkanı adayı olarak bugün anketlerde de birinci çıkan isimlerden birisi olması, e, belki buna şu anda hani bir yerde durdurulabiliyor ama gitmez diyemeyiz. O şimdi buradaki prova yapıldı. Bakın az önce ne dedi? Malzeme vermemek lazım dedi. Ee, arkadaşlarımızdan birisi, hatırlamıyorum. Şimdi malzeme neydi? Burada bu siyasi mühendislik öyle bir hazırlandı ki e, Manavgat önce servis edildi Gizem Hanım. Manavgat'ın servis edilmesiyle evet.
Baklava kutusu meselesini diyorsunuz galiba, o video, evet.
E, şimdi toplum şöyle bir şey.
Baklava kutusunda üç yüz elli bin euro. Hı hı.
Evet, evet. Yani bu e, rahatsız edici bir görüntüydü, servis edilen bu görüntü. Dolayısıyla iki gün bu sosyal medyada, bütün toplumda tartışılan, konuşulan bir meseleye dönüştü ve dönüştükten sonra iki gün sonra diğer üç tane e, belediye başkanının e, görevden alındığına. Yani bugün gerçekten şuna da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi açısından söylüyoruz. yirmi üç yıldır özlenen bir iktidar arzusu var. Özellikle şu anda hani biz şunu e, Türkiye'de artık uzun süredir yirmi üç yıldır demediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Bir beş yıl sonra değişim gelir, yeni bir yönetim gelir diyemediğimiz bir atmosferin içerisindeyken yirmi üç yıldan sonra Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne teveccüh verilmişken de Cumhuriyet Halk Partisi'nin de atacağı her adımı e, gerçekten dikkatli atması gerekiyor. Yani vatandaşın hakikaten e, buna da bir tahammülü e, olmaz. Elbette ki burada bir e, rüşvettir, hırsızlıktır, iktidarın muhalefeti yoktur. Burada da muhalefetin de çok o, haklı olduğu gerekçeler e, bulunmakta. Yani bir yargılanacak bir durum söz konusu ise evet buyursun herkes eşit e, noktada e, yargılansın e, konusu. Ancak burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne biraz da şimdi seçmende iki gündür ben seçmeni biraz gözlemlerken şunu görüyorum e, Gizem Hanım. Yani hani neden daha fazla dikkat edilmiyor? Neden daha fazla? Çünkü orayı iktidara getirmek istediği, yönünü çevirdiği e, bir Cumhuriyet Halk Partisi varken e, şimdi bu tarz görüntülerle de karşılaşmak istemiyoruz. Elbette ki bu bir yargı meselesi. Bunun e, gerçekliğini, yalanını biz bilmiyoruz. Yani ne çıkacağını. Fakat e, bunlara da dikkat edilmesi gerektiğini toplum tarafından şu anda e, özellikle gri alanda bekleyen seçmen üzerinde de e, bir mühendislik, siyaset mühendisliğinin yapıldığını ve e, bunun satın alınmış olma olasılığının olduğunu da e, ayrıca gözlemlediğimi söylemek isterim.
Evet, seçmenin tavrını söylemeniz çok önemli oldu. Yani bu tarz e, söylemler, işte az önce de dediğim gibi hani sokağa döktürtme, e, sokağa çağırtma, aklını başına topla e, ya da işte partinin başında kalacağımı Silivri'de yatarım gibi gibi söylemlerin aksine siz o kararsız kararsız seçmen kitlesinde A K P'ye dönüş hızlandırdığını söylediniz. E, bu önemli bir görüş, önemli bir yorum, e, objektif de bir yorum.
Yani evet, bugün özür dileyerek tekrar söyleyeyim, Cumhurbaşkanı'ndan, AK Parti'den kopmuş olsa dahi kendisinin geçmişine, yaptıklarına hayranlık duyduğu bir alan var. Dolayısıyla bu tarz söylemler kendisinde şey yapmıyor. Evet, bu Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde daha fazla bir coşkuyla karşılanıyor olabilir. Sert bir muhalefet olarak görüyor. Ancak bugün esas kazanılması gereken zaten o gri alanda bekleyen seçmen.
Hı hı.